Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, resmi temaslarda bulunmak üzere geldiği Mısır'ın başkenti Kahire'de Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi tarafından resmi törenle karşılandı. Erdoğan, İttihadiye Sarayı'nda Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi ile baş başa ve heyetler arası görüşmenin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın nazik davetine icabetle uzun bir sürenin ardından ki on iki yıl yeniden Kahire'de olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Mısır'la bin yılı aşan iç içe geçmiş ortak bir tarih ve kültüre sahibiz. Bu köklü mirastan aldığımız güçle Türkiye-Mısır ilişkilerini hak ettiği seviyeye çıkartma gayretindeyiz. Aynı güçlü iradenin Mısır tarafında da olduğunu görüyoruz. Yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyimizi Cumhurbaşkanları seviyesine taşıdık. Değerli kardeşimi konsey toplantımızı gerçekleştirmek üzere ilk fırsatta Ankara'ya beklediğimi söyledim. Gazze başta olmak üzere işgal edilmiş Filistin topraklarında yaşanan insanlık dramı gündemimizin ilk sırasında yer aldı. Ateşkesin bir an evvel tesisi ve insani yardımların engelsiz bir şekilde Gazze'ye sevki önceliğimizdir. Netanyahu yönetimi katliamlarını Gazze'li sivillerin sığındığı son nokta olan Refah'a da taşımaktan uzak durmalıdır. Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşmelerimizde Libya, Sudan ve Somali'deki meseleleri değerlendirme fırsatı bulduk. Bu üç kardeş ülkenin birliğine, beraberliğine, toprak bütünlüğüne ve huzuruna desteğimiz tamdır.